Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Squad Busters oynuyoruz. Gördüğünüz gibi e, hesabım bu şekilde. Şöyle sizlere e, takımımı göstereyim. Takımım bu şekilde, gördüğünüz gibi hepsi iki yıldız. Ama hepsi neredeyse üç yıldız olacak. Mesela Barbar'ımız üç yıldız olacak. E, Barbar Kral da üç yıldıza doğru gidiyor. Hepsi üç yıldıza doğru gidiyor. Sadece e, domuz birinci arkadaşlar üç yıldız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterim bu şekilde. Maxim var. Gördüğünüz gibi. Onun dışında şunların hiçbiri yok arkadaşlar. Şunu bile çıkaramadım. Çıkmıyor yani. E, şunu geçen gün çıkardım arkadaşlar. Daha yeni çıkardım. Gördüğünüz gibi hesabım bu, bu şekilde. E, yakında oyuna bayağı bir para yatırmayı düşünüyorum. Ne alacağım peki arkadaşlar? Bugün almayacağım tabii ama e, şuradaki e, bir milyon iki yüz elli bin e, parayı alacağım arkadaşlar, altını. Bayağı bir e, para yatıracağız yani yine buraya da. Brawl Stars'ta olduğu gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, size önce e, öncelikle neler almanız gerektiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Sakın ola şunları almayın. Şu yüz yirmi bin altın istiyor. Şu karakterleri almayın arkadaşlar. Şuradan şunları da almayın. Burada altını nereye harcamanız gerekiyorsa oraya harcayın arkadaşlar. E, en mantıklı şey arkadaşlar şuradaki sandıkları almak arkadaşlar. Sandık bileti alıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi benim şu an üçe üç e, biletim var. üç tane biletim var yani üç tane sandık açabiliyorum arkadaşlar. E, sandıkları harcayın. Ben de paramı sandıkları harcıyorum. Gördüğünüz gibi şurada füzyon anahtarları var. Şöyle gördüğünüz gibi füzyon anahtarı almak istiyor musun diyor arkadaşlar. dört bin beş yüz altına satılıyor. Bunları alabilirsiniz isterseniz. Hesabınız geçmişse bunu alabilirsiniz. Bunlar çünkü e, Joker gibi oluyor oyunun içinde size. E, sizlere bedava füzyon karakter veriyor arkadaşlar. O yüzden e, önemli şeyler e, bu şekilde arkadaşlar. E, dediğim gibi kutu alın arkadaşlar. E, altınlarınıza sadece kutu alın. Onun dışında başka bir şey almanıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi kırk yedinci seviyeye kadar geldim. E, ben çok fazla oynayamıyorum ama e, elimde geldiği kadar oynuyorum arkadaşlar. Bugünlerde yine oynamaya başladım. Oyun ilk çıktığı zamandan beri oynuyorum arkadaşlar. Bir ay öncesinden beri oynuyorum ara ara. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim arkadaşlar. Ee, isterseniz birkaç maç atalım sizlere. Oyun içinde de taktikler vereceğim. Ee, ilk başta arkadaşlar neler almanız gerekiyor? Tabii ki de ya Greg ya da Goblin almanız gerekiyor. Ben Greg almak istiyorum. Şöyle ağaçları Greg sadece ağaçları sadece Greg kesebiliyor. Ya da ağaçların üzerine bomba atabilirsiniz arkadaşlar. Bombaları da ağaçları alabilirsiniz. Greg size çıkmadıysa bombayla ağaç alabiliyorsunuz. Şöyle iki tane Greg aldık. Ee, şöyle beş tane altınla şu, şuradan bir karakter daha alalım. El Primo alalım. Şöyle başta biraz saldıracağız şuradaki iskeletlere arkadaşlar. Kazanmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka elmas toplamaya çalışın. Şu an gördüğünüz gibi bende on iki tane elmas var.
Ve üçüncüyüm.
Kanepenin köşesinde.
Arkadaşlar ben bunu alırım. Bunu alamazsam oyunu silerim zaten. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun ne? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun bu kadarsın? İşte oyun. Finish. Arkadaşlar ya çok iyi oynayamadık. Ama en azından dördüncü olduk arkadaşlar sonuçta. Gördüğünüz gibi şimdi bir iki maç daha girelim. Şu sandığımızı da açalım bakalım. Videonun şansına bir şey gelir mi? Gelir mi? Büyük oldu biraz. Büyüdü. beş tane El Primo geldi. Yani yapacak bir şey yok. Yeni karakterler çıkmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. E, bu arada pest almayı düşünüyorum. Şurada elmas çubuğu var ya arkadaşlar. Bunu da alacağım arkadaşlar yakında. iki üç gün sonra e, o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Bu oyuna bayağı bir para yatıracağız. E, bir milyon e, paramız olacak yani bir milyon altınımız olacak. Onlarla da bol bol şey alacağız. Karakterlerimizi maxlayacağım hatta. Hepsini maxlamayı düşünüyorum. Özellikle Barbar Kralı, Okçu Kraliçeyi. Okçu Kraliçe arkadaşlar Supercell I D'ye bağlandığınızda e, bedava veriyor ve çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Uzakçı karakterleri güçlendiriyor. Barbar Kral da yakıncı karakterleri e, güçlendiriyor arkadaşlar. Evet. Mega başlangıç arkadaşlar. Mega başlangıç geldi. Mega başlangıç, mega karakterle başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sihirli Shelly'yi alalım. Şöyle arkadaşlar mega başlangıç. Video özel mega başlangıç geldi. Gördüğünüz gibi Colt alacağım. Colt arkadan bizi korur. Şöyle Shelly'ye bakar mısınız? Ne kadar güçlü. Ama herkese de şu an füzyon olacak. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Kaçıyorsun lan. Kaçma, kaçma. Kaçma, böyle kaçarsın işte. Şöyle keseceğim. Keser miyiz? Keser miyiz? Keser miyiz arkadaşlar? Keser miyiz? Kestik. Kestik, kestik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabii ki de keseceğiz hocam. Boşuna gelmedik bu kadar seviye arkadaşlar ya. Ama şunu da bak, şunu keseriz. Şunu kesmem gerek. Fırsat bu fırsat arkadaş. Oo bir yok.
Bekledim abi gelmedi habire.
Dalın birbirinize ya.
Gördüm gölü baba derine dal.
Birinci olduk bu arada. Bir anda birinci olduk. Bir anda birinci olduk arkadaşlar. İnanılmaz. İşte budur. İşte budur. Videonun şansı arkadaşlar. Bu şekilde birinci de olduk arkadaşlar. Bayağı iyi. Şimdi kutumuzu açalım. Bakalım kutudan ne çıkacak. Güzel bir şeyler çık- çıkmasını bekliyorum. Bakalım. Kutudan Ender geldi. Ama galiba güzel bir şey geliyor. Yeni karakter falan mı geliyor?
Yo, normal <laughs> klasik şey verdi. Yani çok da gerekli değildi. Max de alacağım hızlandırmak için.
Jet baba, arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru.
Max, Max bizi hızlandırıyor. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı. Kesecek adam yok arkadaş ya. Şu boss'u keselim diyeceğim de şu, şu adamlar arkadan gelebilir bize dalmaya. Gerçekten mi? Hayır ya. Beşinci bile olamadık arkadaşlar. İlk beşe bile giremedik. Maalesef bu şekilde videoyu böyle mi bitireceğiz arkadaşlar? Maalesef böyle bitiriyoruz videoyu. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Bu şekildeydi video. Şöyle bunu da atalım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Squad Buster videolarının devam e, etmemi istiyorsanız e, yorumlara yazın arkadaşlar. Bol bol like'larınızı atın. E, siz, sizler için güzel videolar yapmaya çalışıyorum. E, yakında bu oyuna da para yatıracağım. Zaten oyun başında söylemiştim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.